Evet.
Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bean Boozled'ı bilmeyenler için ben hemen kısaca anlatıyorum. E, bunun içerisinde şöyle göstereyim. Bir sürü şekerimiz var. Bu şekerlerin de e, hepsinin farklı tatları var. Örneğin işte yeşilin mesela bakıyoruz yani buradan ne tatlı olduğunu. İki tane ya iyi tadı var ya kötü tadı var. Ya booger yani sümük tadında olacak.
Bir bakayım mı?
<laughs> Ya da juicy pear yani armut ya da ayva. İkisinden birisi. O tatlı olacak. Bunu çeviriyoruz. Hangisi denk gelirse ikimiz de aynı anda yiyoruz.
Gerçekten mi?
Ben diyeceğim.
Ha, rastgele. İkisinden biri denk gelecek.
Evet. Kime kötü gelirse ya da ikimize de ikimize de iyi de gelebilir.
İkimize de kötü gelebilir. Hadi bakalım.
Her yedikten sonra da bir tane sorumuz olacak. Chat'ten de bakacağım. Chat siz de sorularınızı yazın. Sizden isteyeceğim zaman yani yazın. Şimdi yazmayın ama. Başlıyoruz yavaş yavaş.
<laughs> Çeviriyorum.
Sen hazır mısın?
Ben çok ben dünden hazırım. Bu kız tepkikolik yemek videosu gördü. Nedir ki bu yani? Çok mu kötü bu arada, dendi mi daha önce?
Yani dört sene önce falan dedim.
Çok mu kötü?
Çok, bazıları çok kötü.
Ha. Çeviriyorum.
Bazıları çok kötü. Evet.
Ya yani ne?
İngilizcen daha iyi.
Ya likör denk geliyor ya da kusmuk tadı mı?
Skunk ne demek?
Skunk neydi?
S K U N K. Kokarca, kokarca, tamam.
Kokarca. Evet evet tamam.
Kokarca, tamam.
Ay tamam. Hadi siyah. Al bir tane.
Cheers. Bakalım bir önce sen.
Görmeyeyim.
Çıkarmak yok.
<gasps> Çeneme kramp girdi.
<laughs> Ciddi misin kız? Diğer çeneye al, diğer tarafa al.
<laughs> Çok güzel.
Valla. İyi mi denk geldi?
Likör denk. Sen yemedin mi?
Yok.
Yok.
Yeme.
Bana yani güzel denk geldi.
Yemesem mi? Şerefsizlik yapalım mı arkadaşlar biraz?
Sadece korkudan çeneme kramp girdi. Çok güzel benim. Bu kokarca da olabilir bu. Ben emin değilim kokarcanın tadından. <laughs>
Ya güzel. Değil mi? Güzel güzel.
O zaman kokarcayı bilmediğimiz için de olabilir, <laughs> bilmiyorum.
Güzel mi? Güzel güzel. Tamam.
Güzel benimki.
Soruyu soruyorum.
Sor.
Yarışmayı kazandıktan sonra kişiliğinde, karakterinde bir değişim oldu mu?
Evet. Yani şu iyi anlamda değişimler oldu. Yani e, ne sektörde bulunmak istediğime biraz aslında fark etmeme yardımcı oldu diyebilirim.
Egon'da bir değişim oldu mu?
Yok. Hiç.
Hiç.
Hiç. Hatta arkadaşlarım onu söylüyor. Değiş biraz <laughs> falan diyorlar.
Hmm.
Hani hala aynısın. Hala böyle çok işte kendinsin. Biraz o şeyi hani kimisine vermen gerekiyor gibi söylüyorlar. Ama ben aynıyım ya. Mutluyum böyle.
Güzel. Zaten chatte anlamıştır yani ego olmadığını. Bu sefer ben çeviriyorum.
Çevir.
Ne geldi? Chocolate pudding. Çikolatalı puding mi arkadaşlar? İngilizce olmayan için çeviri yapayım. Canned dog food. Of, köpek maması. Köpek maması çok kötüydü bu arada. Şimdi hatırlıyorum.
Köpek maması mı çikolata mı? Hadi bakalım.
Çok kötüydü.
Oynat bakalım.
Ee, şuradan bir tane kahverengiyi ben alıyorum. Bir kahverengiyi de sen alıyorsun.
Kesin bana köpek maması gelir.
Arkadaşlar ya köpek maması ya çikolatalı puding.
Aynı anda ama hadi ya.
Tamam hadi. Hmm.
Gerçekten mi?
Hmm.
<laughs>
Hmm. Oh.
Aa, bana da köpek maması denk geldi.
Sonra açılıyor.
O kadar kötü değil. <laughs> Ee, niye ikimize de aynısı denk geldi ya?
Kokuyor bir de. Ne bileyim ben. Ben hiç yedim bir tane şu köpek maması. Niye böyle normal davranıyorsun ya?
Hayır.
Vereyim mi?
Hı, fena değil.
Hoşuna da gitti biraz. <laughs> Vereyim bir tane daha.
Etli etli.
<laughs>
<laughs>
Yeni sorumuz.
Ben çok tepki veremiyorum.
Tanıştığın en ünlü kişi kim?
Ali Koç galiba. Evet, Ali Koç.
Nerede karşılaştınız?
Ee, böyle bir yemek vardı.
Hı hı.
Cemiyet yemeği tarzı bir şey. Oradan tanıştık.
Bu şey mi? Miss Turkey güzelleriyle.
Kim başkanım? Aynen. Hep beraber ya bir davet vardı işte. Orada denk gelmiş, hat- gelmiştik. Hatta şey sormuştu. Biz mesela anlatıyoruz birinci şu, ikinci şu, üçüncü şu falan diye.
Hı hı.
O da dedi ben anlamam işte Dünya Kupası'na kim gidiyor falan dedi. Dedim ben gidiyorum. O kupayı almadan gelme falan diyor. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. <laughs>
Nasıl bir insan?
Ya iyi kendi halinde. Zaten yani çok fazla öyle insanlar tanıştığın için çok ünlü ünlü gelmiyor.
Hmm.
İyi biri yani.
İyi biri. Ali Koç da buradan bizi izliyorsa başkanım selamlar diyelim.
Hı, sohbeti falan iyiydi.
Nereden izliyor?
Sohbeti iyiydi yani.
Espri anlamadım galiba. Gülermiş gibi yap bari, ayıp olmasın.
Ne? Ne dedin?
Bir şey yok, bir şey. Devam ediyoruz. Çevir.
<laughs> Ne? Gene aynısı geldi.
Çevir. Bir daha çevir, bir daha çevir. Oo, yine siyah geldi. Bir daha çevir. Ben mi çevirsem? Ver sen şunu, ver ver.
Allah Allah. Bunu bozuk bu.
<laughs> Hep aynı iki yere geliyor.
<laughs> Ha. Oo.
Ne?
Tereyağlı şey mi? E, patlamış mısır mı? Yoksa bozulmuş yumurta mı?
Hmm. Bozulmuş yumurta ne kadar kötü olabilir?
Ya çok kötü olabilir biliyor musun? Yani kusabilirim bilmiyorum.
Öyle mi? O kadar diyorsun.
Yani bilmiyorum.
Çöp kovasını yakında tutalım.
Beyaz hangisi?
Beyaz mı? Hangi beyaz?
Sarılı beyazlı.
O.
Şu.
Bana da seç bir tane.
Şu işte.
Hmm.
Bırak gözün mü görmüyor?
Ver ver.
Lütfen.
Ben niye böyle bir topun altına girdim lan?
Lütfen patlamış mısır olsun.
Patlamış mısır mı?
Evet.
Ha, popcorn.
Tereyağlı.
Hmm.
Patlamış mısır.
Nasıl yapıyorlar bunu ya?
Aa, patlamış mısır.
Tereyağı desem mi sana da? Abi bunları bence sonuna kadar oynuyor muyuz bu arada?
Hmm, ha bir tekrar değil. Soru bitene kadar. Ama şekerli patlamış mısır bunun. İlginç.
Tereyağlı. Güzel.
Sorumuza geçiyoruz. İkimize de güzel geldi. Arkadaş ve ailenin sana bakış açısı yarışmayı kazandıktan sonra değişti mi? Arkadaşla başlayalım.
Biraz biraz değişiyor. Ya değişmeyen tabii ki arkadaşlarım var ya, en yakın arkadaşlarım değişmedi tabii ki.
Hı hı.
Ama böyle hani normal arkadaş olduğum insanlar böyle menfaat için yaklaştı oldu yani.
Hmm.
Hani daha çok görüşelim, takılalım. Mesela hiç görüşmediğim arkadaşlarım aynen arıyor.
Beş yıldır mesela aramıyor seni.
İşte canım ne yapıyorsun?
O Simay'cım ya.
İşte şuradan arkadaşlık hatırlıyor musun falan.
Hmm. Ne diyorsun mesela onlara?
Ya geçiştiriyorum, ne diyeceğim yani. Çünkü onlara da direkt suratına söylesen hani şimdi mi arıyorsun desen.
Hmm.
Onlar da diyecek ki senin de işte bir tarafların kalkmış diyecek. Ama bak ha, baktığında yani rahatsız eden bir durum.
Bana mail at. Aile?
Ailem de gurur duyuyor ya tabii. Yani ülke temsil etmişsin. Belli bir başarı var ortada. Onların gurur duyması mutlu ediyor.
Beste demiş ki yeni akrabalar çıktı mı?
O nasıl biliyor musun? Arıyor bir tane akraba tanımıyorum tamam mı? on bin dolar istiyor falan.
<laughs> Nasıl ya?
Aynen Simay'cım ne haber? İnsanlar çok şey <laughs> zannediyor bu arada yarışmadan sonrasını.
Ha, onu sorayım. Para ödül var mı bu arada yarışmada?
E, yok hayır.
Sadece taç veriyorlar, ünvan veriyorlar.
En son iki bin on dörtten önce vardı galiba ödül falan.
Hmm. Kim?
Öyle hatırlıyorum.
Ecem miydi iki bin on dört?
Ecem iki bin on beş.
Ha.
Ecem'e de bir şey verdiler galiba. Şu an net hatırlamıyorum.
Hmm. Tamam. Ee...
<laughs>
<laughs> Ne yapıyor diyor.
Merak ettim.
Çeviriyorum. Strawberry banana smoothie mi, ölü balık mı?
Ay.
Arkadaşlar çilekli muzlu smoothie mi yoksa ölü balık mı?
Ay. Ay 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 ay.
Ölü balık mı? Bunu sadece Simay yesin diyenler el kaldırsın lütfen.
Sadece Burak yesin diyenler bir yazsın.
Tamam tamam. Tamam hayır. <laughs> Hayır hayır.
<laughs> Kit kitliyorum yayını gel.
Tamam tamam. Al.
Ne, ne o? Hangi renk?
Bu. Renk körü müsün kızım?
Hı. Şu mu yani?
Hmm. Aynı mı?
Değil bu.
O.
Bu mu? Hı.
Ha bir saniye.
Ne çıktı?
Şu şuna şu çok benziyor ya.
Evet, daha pembeli olan. Tam işte bu bu. Bak şununla bu farklı. Gördün mü? Tam elindeki doğru.
Daha koyu işte, tamam.
Doğru.
Hadi bakalım. O. Hmm. Hmm. Hmm.
Ohoho! Bu ne ya?
Hmm.
Kusacağım. Peçete nerede o?
Atla üstüne. Üstüne atla üstüne. Bas bas kork.
Türkiye güzeli kusuyor diyorlar.
Abi dişime yapıştı, nasıl çıkacak ya? Aa, İğrenç.
Iı, ya tadı bir de
Burak çıkmıyor, çok kötü gerçekten, ölü balık ya.
su iç.
Ha geçmez ki suyla.
Geçer bak, ben içtim geçti.
Aa. <laughs>
Dön bakayım ne yapıyorsun?
Dişime yapıştı, onu çıkartmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar
Türkiye güzeline de ölü balık yedirmezsin ya.
mister Ki güzeli şu andaki haliyle görmek istemezsiniz.
<laughs>
Dişini karıştırıyor da. Gel buraya gel.
Ay çıkmıyor.
Tamam gel gel. Dilini şey yaparsın.
Yok mu? Yemin ederim bak tansiyonum düştü.
Kızım.
Gong verin bana.
<laughs> Hayatında hiç ölü balık yemedim demezsin işte.
Hepsi gong
Temiz yani.
Ya bu ne ya? İğrenç, kimse... İnşallah kimse böyle bir şey tecrübe <laughs> etmez hayatı boyunca. Ay. Çok kötüydü.
Evet chat, bu seferki soruyu sizden alalım. Şöyle yazın soruları, güzel bir soru görünce sorayım.
Çok kötüydü.
Simay'a. Güzel güzel, bakma. Dökmezse bak fare geliyor biliyorsun.
Güzel miydi? <laughs>
Elinde sihirli bir değnek olsaydı ilk ne yapardın? Bunu mesela Mister Ki'de falan soruyorlar mı böyle şeyler?
Herhalde. Öyle sorular var, rastgele geliyor işte şeyde birebir konuşmada.
Hmm.
Klasik ya, yani herkesin yapabileceği şey, ya isteyebileceği şeyler yapmak isterdim.
Mesela.
Mesela hayvanlara mesela yardım etme daha fazla.
Bu arada yapıyorsun zaten o.
Ya yapıyorum da hani bir yasa falan yok henüz.
Hmm. Onun çıkartılmasını.
Onlara mesela çok üzülüyorum. Aynen öyle. Sonra şiddet konusunda bir şeyler yapardım.
Hmm.
Kendim için soracak olursanız <laughs> YouTube kanalı açarım.
Ha. Galiba öyleydi soru. <laughs> Valla ne yapardın?
Bir milyon abone falan. Bilmiyorum ya.
Twitch yayınlarına başlardım falan. Gerçekten dişinin arasında kaldı.
Kalıyor.
Hmm. Ne yapardın? Kendin için.
Twitch'e başlarım.
Vallahi ciddi soruyorum ya.
Herhalde.
Ucu bucağı yok ya. İstediğin her şeyi yapabilirsin o değnekle.
Şimdi oyunculuk eğitimi alıyorum ya. Yurt dışında böyle ulaşamayacağın oyuncu koçları falan var. Hani onlarla.
Ya biraz vizyonlu ol ya.
Eğitim ya. Daha ne vizyonu olabilir?
Eğitimi direkt o beynine yükleyebiliyorsun zaten o değnekle.
Ha, o zaman öyle yani. Çok çok iyi bir oyuncu olmak isterdim.
<laughs> Ya arkadaş. Devam ediyoruz. Hazır mısın devam etmeye?
<laughs> Sen ye.
Sen ye değil.
<laughs> Tamam hadi.
Ben, sen çeviriyorsun.
Gene aynı şey geldi.
Başlıyoruz. Hah.
Yeşil.
Oo!
Armut mu? Bulgur ne?
Sümük.
Ay!
Armut mu sümük mü? Armut mu sümük mü? Evet. Şunu özel olarak seçtim.
Sümük kesin o.
Hayır.
Ben seçtim işte. Benim için seçme.
Hmm.
Bir tane yeşil var zaten. Cheers. <laughs> Şimdi şöyle, kimisinin üstünde daha fazla noktacık var. O zannediyor ki öyle olanlar kötü.
Evet.
Ama ben diğerini de öyle seçtim. Bayağı balık çıktı yani.
Bakayım seninkine.
Düz yeşil işte. O, o onunla alakası yok. Ben ölü balıkta da öyle seçtim.
Hmm.
Yine de çıktı yani. No, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Hmm. Hmm.
<laughs> Lanet olsun. Bakayım. Çok fena değil. <laughs> Yok ya, çok kötü ya, bu ne? Aman Allah.
Aa, tuzlu bir de ya. Böyle sümük mü olur abi?
Ya, ıy.
Ben her gün başkalarınkini yiyorum yani. Hiç sıkıntı olmuyor bende. Türkiye güzelini bunu yapan hayat bize neler yapmaz. Hayır arkadaşlar, Türkiye güzeli bunu yapan Burak size neler yapmaz diye <laughs> düşünmeniz lazım. Soru geliyor.
Ha.
Nasıl sümük?
Tansiyonum düştü.
Bunu sana sordum mu bilmiyorum ama Instagram üzerinden tanışıp da date'e çıktığın oldu mu?
Bir kere oldu.
Ne yazdı sana? Bu birinci seçildikten sonra değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Tanındık biriydi zaten.
Hmm. Arkadaşlar tanıdık kişiler yazıyor. Ee?
Öyle yani, bir şey olmadı, öyle arkadaş olduk yani.
Hmm. İlk nasıl?
Ne olsun istiyorsun?
Hayır, ilk ne yazdı yani?
Bilmiyorum ya, story'me galiba cevap vermişti.
Hatırlamıyorsun. Şunu da soralım şimdi. Bizi izleyen işte erkekler var, kadınlar var vesaire. Ve artık günümüzde arkadaşlar sosyal medya çağındayız yani. Herkesi sosyal medyadan karşı cinse ya da işte kendi artık ilgi şeyi neyse yani kendi cinsine adım atıyor.
Öyle.
İlk adımda sence karşı tarafa ne yazılmalı? Ne çeker mesela? Hani selam yazmak ilgini çeker mi? Tanımadığın birisi mesela.
Yok. Selam çekmez ya. Yani belki e, hani analiz edip onun hakkında böyle ne bileyim herkesin görme, görmeyeceği bir şey görüp de hani öyle bir muhabbet başlatabilirsin.
Hmm. Şey olur mu mesela? Birlikte eti gong yiyelim mi?
Şimdi o riskli bir hareket. Neden? Mesela bakarsa fotoğraflarını beğenirse zaten o, yani ne yazsan cevap verir karşı taraf.
Hı hı.
Ama bilemedim.
Hayır, kapalı hesap.
Hı?
Görmüyorsun. Sadece yazdığı şeyle ilgini çekecek.
Yok, cevap vermem. Bilmiyorum ne yazıyorlar ki sence?
Eti gong. Ben çok uzağım bu konulara.
Ya bana çok absürt mesajlar geliyor. O yüzden seçemiyorum. Önceden de kimse yazmıyordu.
Hmm.
Ondan onun ayrımı yok yani bende.
Evet, Simay arkadaşlar hiç yardımcı olamadı gördüğünüz üzere. Yine bana kaldınız. Ben size taktikleri...
Yürüyün ya. Seviyorsanız söyleyin ya.
Aynen öyle abi.
Çok düşünmeyin.
Direkt şey yapın. O zaman kaç sorumuz var?
Nasılsın deyin. Çeviriyorum.
Çevir. Son sorumuz artık. Son. Demin de sen çevirmedin mi?
Sence kız şey bir kız yazsa mesela ne yazsa cevap verirsin?
Hı. Hı.
<laughs> Şimdi Türkiye'de hani her, her şeye cevap verilir de hani ne dik hayır mesela hayır şöyle düşün.
Ya arkadaşlar buna hepimiz cevap biliyoruz yani.
Hani senin de yüksek takipçin var ve dikkatini çekmeyecek normalde ama ne yazsa mesela muhabbet başlar.
Hı.
Bana birisi ne yazsa... Ya spesifik bir şey yok ama şey intibasını alırsam böyle bir çaba gösteriyor, bir konu açmaya çalışıyor. Anladın mı?
Kız da o ters yapıyor ama. Çok çabalayan da böyle boş yani geliyor.
Çok çabalamayacak ama. Yani bir cümlelik bir şey kurmuş.
Hmm.
Mesela bir şey sormuş bilmem ne falan.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu arada ee, neyse şey.
Ne neyse bu kadar anlatıp neyse demek olmaz.
Öyle öyle böyle yani işte. Devam edelim. Çok da şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben size sonraki yayında bazı taktikler vereceğim.
Ha, nasıl oluyormuş? Hep kendisi soruyor soruları.
Son.
Çevirgen aynısı geldi.
Ya denemediğimiz ne varsa direkt onu deneyelim ya.
Ne denemedik?
Son zaten. Tutti frutti ile kokmuş çorap.
Ay ne renk? Özellikle seçme şimdi.
Hayır hayır. Bakayım mı? Ne renkti kız o?
Pembeli, yeşilli, mavili.
Bu mu?
Hayır. Bakayım. Hayır bu değil.
Ama beyaz başka var mı öyle? Yok ki başka. Ha şu var.
Tamam ye o zaman.
Şu var.
Ye hadi ye.
Dirty, dirty dishwasher.
Ay. Ye hadi. Hepsini atsam ağzıma ne olur? Hmm.
Güzel mi geldi?
Tuttu. Hmm. Hmm. Ne bu?
Hmm. Bana güzel geldi.
Yemedin Burak, gördüm. Bana diş macunu geldi. Var mı öyle bir şey?
Var. O diğeri işte yine beyaz olan.
Nerede?
Benzeyendir büyük ihtimalle.
Şu birkaç tane birden ağzımıza atsak.
Artık dışarı çıkamazsınız ki yayına. Ne? Saat kaç ki? <laughs> Nasıl çıkamayız ya? Kaç saat? Evet, yayını bitirmemizin vakti gelmiş galiba. Simay dağıtmaya başladı etrafı. Ne yiyorsun kızım sen yine?
Bu.
Böp mü?
<laughs> üç beş tane aynı anda attım. Bak öyle kötü olmuyor. Bakın üç ayrı renk. <laughs> Buradan hastaneye.
Saat sekiz, bir saat vardı. Nasıl? Dur dur gitme gitme.
Kötü bir renk geldi.
Dur dur. Çiğne bakalım.
Hı hı.
Nasıl?
Hı hı.
Bir çiğne.
Hı hı.
Kaç tane attın ağzına?
Altı.
Altı tane atmış ağzına. Altı tane. Burak normal mesleğin ne?
Şaka.
İşsizim normalde. YouTuber'lık yapıyorum yanında. Simay ne yaptın diyorlar.
Vallahi ne yaptım? Gaza geldim ya.
Evet arkadaşlar, e, bizim yavaş yavaş yayını bitirmemiz gerekiyor. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bence çok keyifli bir yayındı.
Ben çok keyif aldım.
Simay'a da çok teşekkür ediyoruz geldiği için.
Ben teşekkür ederim.
E,